Ve atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve sürat koşusu başladı. 1 numaralı Mountain 2 boy gibi gecikti. Orta kulvardan 9 numaralı Nakama liderliği almaya çalışıyor. İçinden 10 numaralı Sweet Sacrifice 800 startı geçirirken ön tarafa hücum etti. 2 boy kadar geride 5 numaralı Maximus Power, dışta 3 numaralı Subutay, 2 boy kadar geride 4 numaralı Festival Fever'ın gayretleri var. Onun 1 boy kadar gerisinde 7 numaralı Annabella, 6 numaralı Son of Cougar bariyer dibinde, dış kulvarda 1 numaralı Mountain sürat koşusunda son viraj dönüldü. İç kulvarda 10 numaralı Sweet Sacrifice lider, orta kulvarda Maximus Power'ın, bariyer dibinden Son of Cougar'ın, gerilerden Mountain'ın, Subutay'ın gayretleri var. Son of Cougar içeriden ortaya doğru hamle yaptı. Maximus Power liderliği aldı. Bir boy fark yaptı. Son of Cougar, Festival Fever geliyorlar. Son of Cougar ortadan geliyor. Uzunu kısayı, kumu çimi. Artık pistlerin yeni fenomeni. 6 numaralı Son of Cougar fotoyu buluyor. 5 numaralı Maximus Power ikinci. 4 numaralı Festival Fever. 7 numaralı Annabella. 8 numaralı Operasyon. 10 numaralı Sweet Sacrifice. Taraklama girdiler aynaya. Açık grup bir koşuyu 6 numaralı Son of Cougar Ahmet Çelik de kazandı.